Merhaba ve bu özel analize hoş geldiniz. Bugün elimizde e, oldukça sıcak bir kaynak var. Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un Beyaz Saray'daki Ukrayna zirvesi sonrası, yani Başkan Zelenski, Başkan Trump ve Avrupalı liderlerle yaptığı görüşmelerin hemen ardından verdiği röportajın dökümü. Amacımız da bu yoğun diplomasiden sizin için en önemli başlıkları, Macron'un barış vizyonunu şey damıtmak aslında.
Sanki ilginç bir e, görüş birliği havası da varmış gibi, değil mi?
Hemen girelim mi konuya?
Evet, girelim. Zirveden çıkan ana mesaj bu aslında, barış hedefleri konusunda bir hani yakınlaşma var. Herkes bu çatışmanın bitmesini istiyor. Macron'un kendi ifadesiyle cinayetlerin bir an önce durdurulması lazım. Yani ilk adım bu. Adına ateşkes deyin, mütareke deyin, fark etmez. Önce silahlar sussun.
Ama sadece duralım demek yetmiyor anladığım kadarıyla. Macron sağlam ve uzun ömürlü bir barış şart diyor.
Aynen öyle. İşte bu da bizi doğrudan o çok konuşulan güvenlik garantileri meselesine getiriyor. Bunlar olmadan kalıcı bir barış yani pek mümkün görünmüyor.
Hı hı.
Geçmişteki o hani Budapeşte Memorandumu gibi kağıt üstünde kalan anlaşmalardan ders alınmış gibi duruyor. O yüzden şimdi daha elle tutulur, somut garantiler üzerinde duruluyor.
Ve bu garantiler için somut bir adım da var değil mi? İngiltere ve Fransa'nın başını çektiği Gönüllüler Koalisyonu vardı zaten, otuz ülke.
Evet.
Şimdi A B D de katılmış. Macron buna harika bir haber demiş. Bu gerçekten de önemli bir gelişme olsa gerek.
Kesinlikle. A B D'nin tam taahhüdü, yani bu koalisyona dahil olması denklemi değiştirebilir. Ve hemen yarın çalışmalara başlıyorlarmış. Bu da işin ciddiyetini gösteriyor.
Peki diplomatik tarafta ne var? Sadece garantiler değil herhalde.
Yok tabii ki. Diplomatik kanalların da açılması kararlaştırılmış. Önce Zelenski ile Putin arasında bir ikili görüşme, sonra da Zelenski-Trump-Putin üçlü görüşmesi planlanıyor. Hatta Macron daha geniş bir format da önermiş. Yani bu sadece Ukrayna meselesi değil, tüm Avrupa'nın güvenliği meselesi diyerek Avrupalıların belki Türkiye'nin de dahil olacağı çok taraflı bir yapıyı gündeme getirmiş.
Peki ya Trump'ın Putin hakkındaki o yorumu, bence anlaşma yapmak istiyor dediği söyleniyor. Macron nasıl bakıyor buna?
Macron biraz daha şey, temkinli yaklaşıyor. Yani e, eğer bu anlaşma Ukrayna'nın ve Avrupa'nın aleyhine olmayacaksa, sağlam ilkelere dayanıyorsa tabii ki harika olur diyor. Ama kişisel olarak Putin'in şu anda barış istediğinden pek emin olmadığını da hissettiriyor. Yine de Trump'ın o ben bu işi çözerim özgüvenini de not ediyor, hakkını teslim ediyor bir yandan.
Anladım. Peki anlaşma arayışı sürerken hani ateşkes ne olacak? Başta sanki Trump hemen ateşkes istiyordu gibi bir hava vardı.
Evet, orada bir nüans var. Macron diyor ki yani müzakereler devam ederken en azından bir mütareke, yani çatışmaların fiilen durması lazım. Barış konuşurken bombaların altında olamazsınız diyor ki çok mantıklı. Ateşkesi sürekli reddeden tarafın hep Putin olduğunu da ekliyor.
Eğer bu diplomatik çabalar, görüşmeler sonuç vermezse, e, Rusya'ya yönelik yaptırımları arttırma seçeneği de hala masada.
Şu güvenlik garantilerinin detayına biraz daha girebilir miyiz? Ne demek bu tam olarak? A B D'nin katılımı neden bu kadar yepyeni ve kritik görülüyor?
Şöyle, Macron iki temel direkten bahsediyor. Birincisi, Ukrayna'nın kendisini savunabilecek, caydırıcılık yaratabilecek çok güçlü bir ordusu olması. Yani asker sayısı, mühimmat, teçhizat konusunda bir sınır olmadan uluslararası destekle modernleşmiş bir ordu. İkincisi de Gönüllüler Koalisyonu'nun vereceği somut destek. Bu şey demek değil, hani sahaya asker gönderelim değil. Ama hava, deniz, karada düzenli operasyonlarla, tatbikatlarla bu garantinin boş olmadığını göstermek. İngiltere, Fransa, Türkiye gibi ülkelerin şimdiden bu yönde adımlar attığını, taahhütler verdiğini söylüyor. Bütün bunların amacı ne? Ukrayna'yı masaya daha güçlü oturtmak, müzakere pozisyonunu güçlendirmek.
Toprak meselesi var bir de, en hassas konu belki de. Macron orada ilginç bir istatistik vermiş. Rusya son bin küsür günde Ukrayna toprağının ancak yüzde birinden azını ele geçirebilmiş. Yani Ukrayna kaybettiği algısını kırmaya çalışıyor.
Ver bunu al diyemez. Zorla alınmış toprakların tanınması demek, uluslararası düzenin sonu demek diyor. Hatta Tayvan örneğini vererek bunun küresel güvenilirliği yani kolektif kredibiliteyi sıfırlayacağını söylüyor. O yüzden karar tamamen Kiev'in olmalı.
Genel resme bakınca bir yanda Trump'ın ifade ettiği bir iyimserlik, bir anlaşma umudu var. Diğer yanda Macron'un daha kişisel şüpheciliği, hani Putin'in şu anda barış istediğini pek sanmıyorum demesi var. Bu ikisi nasıl bir denge oluşturacak acaba?
İşte Macron tam da bu noktada birlik, gerçekçilik ve kararlılık mesajı veriyor. Diyor ki, evet farklı görüşler olabilir ama birlikte hareket etmeliyiz. Önce şu güvenlik garantilerini bir sağlamlaştıralım, sonra diplomasi trafiğini başlatalım. İkili, üçlü, çoklu formatlarda görüşelim. Ama eğer ilerleme olmazsa Rusya üzerindeki baskıyı yani yaptırımları artırmaya da hazır olalım. Bu durumun sadece Ukrayna için değil, tüm Avrupa'nın güvenliği ve Batı'nın dünyadaki inandırıcılığı için bir test olduğunun altını çiziyor sürekli.
Özetle bir tarafta hızlı bir çözüm, bir anlaşma yapma isteği, diğer tarafta ise aceleye getirmeden sağlam garantilerle desteklenmiş, kalıcı ve güvenli bir barış inşa etme ihtiyacı. Bu ikisi arasında gidip gelen bir durum var sanırım.
Aynen öyle. Ve sizin için de son bir düşünce sorusu bırakalım o zaman. Macron, bu durumun küresel ölçekte hepimizin yani kolektif güvenilirliğimizin bir sınavı olduğunu söylüyor. Liderler arasındaki bu farklı beklentiler, iyimserlik seviyeleri ve konunun bu kadar karmaşık yapısı düşünülünce sizce geçici bir duraklamanın ötesine geçip gerçekten sağlam, kalıcı bir barışa ulaşmasını sağlayacak ya da belki de engelleyecek en kritik faktörler neler olabilir?